Merhabalar tüm Ceyda Tarot danışanları ve takip edenlere iyi bir hafta başı diliyorum. Umarım istediğiniz gibi sağlıklı, bereketli ve huzurlu geçer. Ee, şimdi böyle e, tarot bakımlarında e, kullandığım e, böyle destekleyici destelerim var. Eril, dişil, evrensel mesajlar. Ee, şimdi eril ve dişil e, konuşturması yapmak istedim. Hadi bakalım e, insanlar ne enerjiyi e, çekiyorlar. Evrensel mesajdan e, bir kart çektik. E, kartımız Jüpiter'in etkisinde. Mutluluk, bolluk, bereket ve yeni başlangıçlar. E, demek ki eril ve dişilin düşüncesinde tekrar yeniden başlama düşüncesi olabilir. Peki erile, eril ne diyecek? Hadi bakalım. Öfke ve kızgınlık. Dişil enerjide ne var? Dişil enerjimizde de özlem ve hasret var. Eril taraf biraz daha kızgın. Peki eril tarafı konuşturmak istesek, karşılaşsak hala münakaşa ederiz. Sıkıldım, anlıyor musun? Peki dişil taraf bakalım ne der? Beni mazi değil, gelecek ilgilendirir. Aa, süper çıktı. Ee, dişil taraf daha istekli başlatmaya, eril taraf biraz daha e, korkuları var eskiye dair. E, maalesef böyle kısa açılımlar yapabiliyorum. Kayıt bu kadar oluyor. Sizleri öpüyorum. Tekrar kolektif açılımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.